Merhabalar, en kaliteli spiritüel bilgileri veren kanal Spiritüel Sohbetlere hoş geldin güzel insan. Bu sohbetimizde Aşkın Çekim Gücü adlı bir uyumlama var. Çok güzel bir uyumlama. Bundan bahsetmek istiyorum çünkü kıymetli. Bu konuda bilgi vermek istiyorum. Şifa, bilgi, rehberlik içeren videolara hoş geldin diyerek başlayayım anlatmaya. Aşkın çekim gücü adı üzerinde aşkı çekemeyen ama hayatına çekmek isteyenler için altı aşama. Her aşamada etkisi, kuvveti, gücü artar. Bununla birlikte ikinci aşamasında şifaya izin veriyor. Son aşamasında uyumlamaya izin veriyor. Bu ne demek? İkinci aşamasında sen bir arkadaşına da bunu şifa yapabilirsin. Onun da hayatına aşk girmesini sağlayabilirsin. Ve son aşamasına geldiğinde altıncı aşamasını inisiye olduğunda bu uyumlamanın onu başka birine sen de uyumlayabilirsin. Hayatında aşk yoksa ya da ilişkilerin devam etmiyorsa, bitiyorsa sürekli, sürekli terk ediliyorsan, bir şey oluyorsa yani. Aşk blokajın, aşk karman çok fazlaysa, aşk gelip seni bulmuyorsa, aşık olamıyorsan ya da sen sana aşık olunmuyorsa, aşk yaşayamadan ilişkin bitiveriyorsa, kendini yalnız hissetmene rağmen bir tür, bir türlü aşkı bulun, bulamıyorsan ve çok yorulduysan, aşka aşıksan ama yine de aşkla tanışmamışsan, geçmişte kalan bir aşkın özlemini duyuyorsan ya da keşke tekrar öyle bir aşk yaşasam diyorsan, o zaman aşkın çekim gücü tam da sana göre, tam da sana göre. Aşkı günden güne kendinize çek, günden güne kendine çekmek için ve aradığın aşk her neyse çıkıp seni bulması için. Çok güzel bir ifade değil mi bu? Neredeyse. Çünkü bak şunu biraz açacağım bunu. Böyle bir şey ki bu sistemlere kanal olduğunda aşk reikisi de böyledir. Bu da böyle. Aşkın gücü de böyle. Şimdi bu sistemlere kanal olduğunda benim en sevdiğim şey, hani aday adayı vardır, bunu yaparsın, arandaki bağ daha kuvvetlenir. Ondan bahsetmiyorum. Hayatında kimse yokken, kimse yokken ve yalnızken ve hiç de böyle yani nasıl olacak ki ben işinden evine, evinden işine giden bir insanım, çok da sosyal aktivitem yok diyen bir insanım. Buna uyumlandıktan sonra tuhaf yerlerde eczanede birisiyle tanışıp evlenen danışanım oldu buna uyumlandıktan sonra. Şaka gibi değil mi? Ondan sonra e, işte kuzeninin kızını parka götürmüş, orada birisiyle tanışmış, orada evlenmiş başka birisi. Dolayısıyla e, çok değişik başka bir şehirde yaşayan bir insanla evlen, ay, evlendi bir danışanım. O da değişik. Hani nereden nereye, adam çıktı nereden geldi. Ondan sonra ama olacağı varsa oluyor yani. Bir başka danışanım, e, bunun sevgilisi Kız Türkiye'de, sevgilisi İngiltere'deydi. Yani İngiltere'deki bir adamla konuşmaya başladı. Aşkın çekim gücüne uyumlandıktan sonra oldu bu. Adamla sohbet etmeye başlamışlar. Ondan sonra internetten. Ama o da Türk. Olur mu olmaz mı falan derken adam <laughs> pılını pırtısını toplayıp buraya geldi. Türkiye'ye yerleşti kız için, düşün. Evlendiler, bir de oğulları oldu. Şaka gibi değil mi? Güzel. Mesut Bahtiyar olsun. Ondan sonra başka bir şey anlatayım. Ee, kırk beş yaşlarına yakın bir danışanım var. Çok yorulmuş. Aşksızlıktan, sevilmemekten, kendini kadın gibi hissetmemekten. Hani saçımın okşanması, birine sığınmak, sohbet etmek, gözlerinin içine bakmak, sevildiğimi hissetmek. Birlikte güzel şekilde hani el ele tutuşup film seyretmek. Gerçekten aşka aşık insanlar için bu yalnız olmak daha zor. Bu kadın çok hoşlandığı bir adamla tuhaf şekilde karşılaştı. Böyle hayran olduğu bir adam vardı. Bir yere giderken bir etkinlikte adamla karşılaşıyorlar ve sohbet ediyorlar. Adam da ona, hani onun tanımıyla ona bakmayacak kadar yakışıklı biri. Onun tanımıyla, benim tanımım değil. Ondan sonra ama işte nişanlandılar, yani çok iyi bir noktaya doğru gidiyor. Aşkın çekim gücü harika bir şekilde aşkı çekmeye devam ediyor. Bunu tanıtmam lazım diye düşündüm. Çünkü e, bunun bazı uyumlamaların etkisini sizden gelen maillerle de anlıyorum. Vay diyorum yani. O uyumlamaya kanal olmak ayrı bir şey. O uyumlamayı yapmak ayrı bir şey. Tamam, yaparsın. Ama onun sonuçlarını, geri beslenimlerini devamındaki süreçte yaşayanlar biliyor. Dolayısıyla aynı haftada çok vahim bir kız vardı. Bak anlatayım. Bu üniversitede hoca ama içine kapanık biri. Bir sürü kitapları falan var. Güzelcecik de bir kız. Çok tatlı bir kız. Yani hayran kalırsın ama özgüvensiz. Hocam dedi, ben, ben hep terk ediliyorum, hep ağlıyorum, hiç anlaşılmıyorum. O kadar üzgünüm ki, o kadar ya, yorgunum ki. Ondan sonra bu kız eski e, erkek arkadaşı bu uyumlamayı aldı üçüncü gün. Yani karamsar bir de frekans falan da düşük, düşün. Onda bile etkiliyse ben etkilidir diye düşündüm. Bana yazmış, hocam biliyor musunuz dedi, bunu aldım üçüncü gün dedi. Sevgilim aradı beni. Yani ne kadar güzel, harika bir şey. Bence çok güzel bir şey. Daha iyisi olsun, daha güzel olsun ki her ışık saçan bir insan bir başkasına yardımcı olur. Her mutlu insan evrende bir kelebek parçası gibi, kelebek etkisi misali başkasının gülümsemesini sağlar, değil mi? O yüzden insanlar mutlu olsun, güzel olsun, mutlu mutlu bir aşk yuvası kursunlar. Bundan daha iyi ne olabilir ki? Harika bir şey, harika, harika. Ve en kuvvetli aşk enerjilerinden biri olan aşkın çekim gücü hayatınıza o beklediğin aşkı çekmeni sağlayacak enerji sistemidir. Bunu tanıtmak istedim. Belki senin de ihtiyacın vardır diye. Çünkü ben sevdiğim sistemleri anlatıyorum ve hafif olan sistemleri de anlatacağım ileride. Bazı sistemler var. Burada söyleyeyim.
Benim videolarımda, bu videoda başka bir konuyla ilgili parantez içinde söylediğim bir konuda bilgi alabilirsin ve o bilgiye de çok ihtiyacın olabilir. Yani ilerideki videoda şunu da yapmayı düşünüyorum. Çok hafif sistemler var ama millet peynir ekmek gibi uyumluyor. Yapmasınlar. Ve sen de onlara uyumlanacaksan uyumlanma diye hafif sistemleri de anlatacağım. Bu, bu, bu boşadır. Yapma diye. Ben niye uyumlandım bilmiyordum, uyumlandım ya da benim isteğim evrendeki bütün sistemlere kanal olmak ve bu Reiki konusunda, şifa sistemleri konusunda en iyi olmaktı. Benim isteğim bu eşimle birlikte. O yüzden dört bin uyumlamamız var bizim. Ee, ve bir de çok sevdim tabii sistemleri. O neymiş, bu nasılmış falan diye. Ee, dolayısıyla onları da anlatacağım, hafif sistemleri. Bu parantez içinde bir bilgiydi. Bu ne? Bunun içinde niye söyledim? Aşkın çekim gücü ise kuvvetli bir sistem, kuvvetli. Tam tersine, hani o hafif sistemlerin tersine aşkın çekim gücü kuvvetli bir sistem. Hafif sistemleri hiçbir zaman tavsiye eden bir insan olmadım. Bana birisi dediği zaman hocam şunu alayım mı bilmem ne, şunu uyumlanayım mı? Diyorum ki onun yerine onun ikamesi sayılabilecek başka bir uyumlama, bak şunu öneririm diyorum. Onu önermiyorum. Niye? Ya o insanı ben bir, bir kez olarak düşünmüyorum ya da niye öyle bir şey yapayım ki, hafif bir sistem uyumlayayım ki, değil mi? Başka birisi uyumluyor, geçiyor gidiyor. Kendisini düşünürüm. Yani yaparım, geçerim, giderim diyor. <laughs> Bir de bir ton açıklama yapıyorum mailden. Yaranıyor mu? O da ayrı hikaye. O kadar zaman harcıyorum. Bazısına bakıyorum yani otuz beş kere ya yazılmış ve otuz beş tane soru sorulmuş. O da ayrı konu. Hepsine yetişebilmekte soru ayrı bir mesele. Çünkü tek bir insan otuz beş tane soru sorarsa diğer insanlara zaman kalmıyor. O da ayrı mesele. Neyse. Aşkın çekim gücü çok güzel bir uyumlama. Belki senin de ihtiyacın vardır. Değil mi? Aşk dolu bir hayat, aşk dolu bir gün, aşk dolu bir ömürle mutlu olmanı niyet ederek sevgilerimi sunuyorum güzel insan.